Hmm. Hmm. Bayağı.
Aldım. Evet çocuklar. Okulda kapanabilir çünkü virüsler geldi. Ne? Açılabilir mi? Ben yapamam. Ben yapamam. Okuluma gelemem. Kaka yapamam burada. Oğlum sen evinde de yapmıyor musun? Orospu. Tamam lan ne küfür ediyorsun? Neyse ya hayatım benim okulum ne ki? Hadi ba bakayım telefondan. Ben bakayım telefondan. Hmm. Ay biraz saklanım. Virüs gelecekmiş, kaçın. Ya eyvallah ne olabilir ki hocam ya, ya da virüs yok. Ya. Ben yine kutlular ki. Ben minik bir virüsüm. Hmm.
Hocam niye bizi buraya getirdin? Virüsler, virüsler ne yapabilir ki en fazla?
Ev olsa ne yapabilir mi? Seni götünü öperler ev olsa ne?
Ne?
Evet ne? O zaman e, ninja e, biz saklanalım bence.
Gidelim o zaman.
Tamam hadi gidelim. Yine gideceğim. Biz ne yapacağız burada yavrum ama biz biz ölmeyiz oğlum, ondan mallar gittiler hayat. Virüs oluyor. Virüs. Virüs. Oy, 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 istemiyorum, istemiyorum. Bu son olabilir.
Lan bu sesler kim? Kimden geliyor buradan?
Durun sessiz ol. Vay vay vay. Sıçarım sana. Bu ninja aç bakayım. Atıyorum, atıyorum ben. Ay, babamın ağzıma geldi.
Oluyor.
<laughs>
Yapacağın işe sıçayım. Troll.
Ben nedir? Oğlum lan ninja ne yapıyorsun sen?
Hareket yapıyorum zombiye. <laughs>
O da.
Zombi mi virüs mü? Bu belli değil ki. Zombi mi yoksa virüs mü?
O zaman sen git. Virüslere sık, tamam mı?
Silah var mı? Öyle sıkarım bir.
Var ya söyle uzaklara git bak.
Tamamdır, ben gidiyorum. O bana hareket mi çekiyor lan?
Ama gütene giysin gütene.
Ne diyor bu? Mal lan bu. Kendini öldürdü. Bu kim lan? Ayağım gitti.
Tamam. Şimdi ninja adı aldım, saklattım. Sakladım şimdi. Bu düğmelere basıp seferlere bir şey oluyor. Ha, bastım.
Ne oluyor lan? Aferin sana. Bana. İkimize de aferin.
Oğlum senin sesine doğdu aslında. Kendi sesi konuşamıyor musun?
Konuşuyorum ya.
İyi, tamam. Hayır.
Virüs! Kaç!
Hayır.
Virüs oldum kız.
Lütfen gelme. Bak dostumuz var. Arkadaşlarımız var. Kardeşlerimiz var. Troll, ya troll demişsin. Ninja.
Tamam lan.
Artık kardeşiz. Bizi evlatlık attılar. Gel top oynayalım. Top oynayalım.
Olur.
Top oynayalım. Ne, ne oluyor lan? Troll gel top oynayalım. Tamam.
Aa, o kim? Sen ne yapıyorsun lan orospu çocuğu?
Aa, ninja yazıyorsun.
Yaşıyorum.
Yazıyorsun.
Yaşıyorum tabii.
Yazıyor musun?
Yaşıyorum kanka.
Gel sarayalım.
Uy seni çok özlemişim. Zombi olmak nasıl bir şeymiş?
Çok kötü değil mi?
Baya kötü.
Vay, keşke benim de böyle kardeşim. Evet arkadaşlar.
Bitti.
Bunun devamına gelir. Gelmez mi gelir?
Hmm.
Gelsin mi devamını?
Gelsin.
Ama bu istiyor.
Ama ben niye virüs oldum?
Heh. Nasıl geri oldu? Bak en baştan yapalım. Oğlum Alev'de nerede gördü biliyor musunuz? Bak. Ben ben bak ben katil <laughs> oldum diyorum ya. Ve onu <laughs> diye görüyor. Evet arkadaşlar.
Abone olmayanların evine baskın atarım. Bu son deyişim.
Abi lan artık oğlum like atın ya. Ben de ne var tek osurun videoda.
Ne like lan? Abone olun. Ömer'in hesabını çalacağım. <laughs> Ne oldu?
Aha. Bir şey yok. Bir şey göründü ama. Burada ne var? Animasyon. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay, adımı özleyeceğim.
Bye.
Ha, video.